Evet arkadaşlar, eski Türkler, İslamiyet öncesi Türk tarihinde son bölümümüzde, son videomuzda sizlerle yazı dili ve edebiyat ile bilim ve sanatı konuşacağız ve sonrasında birinci bölümü bitirmiş olacağız. Ee, arkadaşlar, yazı dili ve edebiyat. Şimdi takdir edersiniz ki biz Türkler olarak yazıyı biraz geç kullanmaya başladık. Yani e, ikinci Göktürkleri buldu bizim yazıyı kullanmamız. Baktığınız zaman e, Hunlar'da yoktu, Avrupa Hunlarında yoktu, daha önceki topluluklarda yoktu. Biz ilk ikinci Göktürklerle tanıştık yazıyla. O yüzdendir ki edebiyattan bahsederken şunu söyleriz. E, sözlü edebiyat ve yazılı edebiyat. İki tip edebiyattan bahsedeceğiz sizlere. Önce sözlü edebiyatı kullanalım. Sözlü edebiyat deyince aklıma üç şey, dört şey gelecek. Destanlar, koşuklar, sav ve sagu dediğimiz terimler. Bunların neler olduğunu tek tek konuşacağız. Ama önce en fazla soru gelme ihtimalimiz bulunan destanları, yazı dili ve edebiyatta en fazla soru gelme ihtimali bulunan destanları konuşalım. Ve destanları konuşurken sıralamayla, anlattığımız sıralamayla gidelim. Ülkelerin, toplulukların, devletlerin destanlarından bahsedelim. Şimdi arkadaşlar ilk İskitleri konuşmuştuk hatırlarsanız. İskitlerden bahsederken iki tane destandan bahsettik. Şu destanı ve Alper Tunga, Afrastiyap bir e, İskit hükümdarından bahsetmiştik. Asya Hunlarından bahsederken Mete'nin anlatıldığı Oğuz Kağan destanından bahsetmiştik. Oğuz Kağan'da bahsedilen Oğuz Kağan kişisinin Mete Han olduğunu söylemiştik sizlere dersimizde. Geliyoruz Avrupa Hunlarına. E, Balamir'le başlayan batıya göç ile e, Macaristan'da, Etzelburg'da bir devlet kuran Avrupa Hun Devleti'nde iki tane destan karşımıza çıkıyor. Bir tanesi ünlü hükümdar, büyük hükümdar Atilla'nın anlatıldığı Atilla destanı, diğeri ise Sihirli Geyik destanı, yine bizim Avrupa Hunlarında karşımıza çıkan destanlardan birisi. Geliyoruz Göktürklere. Göktürkler hem biz sözlü edebiyatta kullanacağız Göktürkleri, hem yazılı edebiyatta kullanacağız. Neden? Orhun alfabesi. Şimdi arkadaşlar, sözlü edebiyat dediğimizde Göktürklerde Bozkurt ve Ergenekon destanlarından bahsedeceğiz. Sözlü edebiyat dediğimizde bir destandan bahsediyorsak Bozkurt ve Ergenekon destanından bahsedeceğiz Göktürklerde. Uygurlar denince de göç ve türeyiş destanları yine karşımıza olacak. Manas destanı dünyanın bilinen en uzun destanı Kırgızlara ait ve Oğuzlara ait Dedem Korkut hikayeleri de yine bizim sözlü edebiyatta destanlarımız arasında yer alıyor arkadaşlar. Ee, çok üzerinde durmuyoruz ama Yakutlara ait Yaratılış Destanı da bir yerlerde karşınıza çıkarsa ya bu da nereden çıktı, Mehmet Hoca bize bundan hiç bahsetmemişti demeyin. Yaratılış Destanı da Yakutlara aittir. Yakutlar da arkadaşlar inanış olarak Hristiyanlığı kabul etmiş bir topluluktur. Karşımıza bu şekilde çıkarlar. Peki sözlü edebiyat sadece destanlar mı? Hayır arkadaşlar. Mesela sav dediğimiz atasözlerimiz var. Eski Türklerden bu yana devam eden atasözleri. Sav arkadaşlar. Atasöz, sagu ağıt. Ağıt sagu arkadaşlar. Ve koşuk var. Saz ile söylenen coşkulu şiirler olarak biliniyor. Eski Türklerde sözlü edebiyat bunlardan ibaret arkadaşlar. Peki geliyorum yazılı edebiyata. Özellikle Uygurlar yazılı edebiyatın gözüne vurmuşlar bizim Adanalıların tabiriyle. Ama yazılı edebiyatta Uygurların çeşitliliği çok fazla olmasına rağmen Ö S Y M soru kalibresi olarak Göktürklere ait Orhun abidelerini, Orhun yazıtlarını daha ön planda tutmuş arkadaşlar. Ve biz de onunla başlayacağız. Göktürk e, yazıtlarıyla ya da diğer bilinen meşhur adıyla Orhun yazıtlarıyla başlayacağız. Bugün e, Moğolistan sınırları içerisinde olduğu biliniyor Orhun yazıtları. Peki gelin biraz bunu açalım. Orhun yazıtlarını biraz açalım. Orhun yazıtları Bilge Kağan, Kültigin ve Tonyukuk adına yazılmıştır. Üç kişi adına yazılan kitabelerdir. İlk e, yazıtları Tonyukuk kendi adına yazmıştır. Göktürklerden bahsederken kısmen konuşmuştuk. Bu Tonyukuk'u Türk tarihinin ilk yazmanı, bitikçisi ve aynı zamanda ilk tarihçisi yapıyor. Ve zaten ne demiştik? Türk tarihinin de ilk veziri Çinlidir arkadaşlar Tonyukuk. Daha sonra Yolutigin, Bilge Kağan ve Kültigin adına yazıtları tamamlamış ve Orhun abideleri böyle ortaya çıkmıştır. Abidelerin bir yüzü Türkçedir, Göktürk alfabesiyle yazılmıştır. Bir yüzü Çincedir arkadaşlar. Göktürk alfabesi otuz sekiz harften oluşur. Orhun kitabeleri bu şekilde yazılmıştır. Orhun kitabelerini okuyan kişi Wilfred Thomsen'dir arkadaşlar. Ve ilginçtir. Aslında ilginç de değildir. E, olması gerekendir belki de. Orhun İlk çözümlenen kelime Tengri kelimesidir. Ne var Orhun abidelerinde? Bakın Orhun yazıtları ile ilgili bir sürü şey söyleyebiliriz. Mesela Türklerin ilk anayasası diyebiliriz. Türklerin ilk anayasası diyebiliriz. Bir, al cebine koy. İki, Türklerin ilk yazılı belgesi. Bakın dersimizde daha önce söylemiştik. Türklere ait ilk yazılı belge dediğimde başka şey konuşursunuz. Türklerin ilk yazılı belgesi dediğimde başka şey konuşursunuz. Türklere ait ilk yazılı belge Çin kaynaklarında geçerken Türklerin ilk yazılı belgesi Orhun abideleridir arkadaşlar. Orhun abideleri Göktürklere aittir. Bir siyasetname özelliği taşır ve aynı zamanda bir anayasa özelliği, bir nasihatname özelliği de taşır. Halkın devlete karşı sorumlulukları, devletin halka karşı sorumlulukları Orhun abidelerinde belirtilmiştir. Ne diyor Bilge Kağan? Açları doyur, çıplakları giydir arkadaşlar. Sosyal devlet ilkesi Orhun abidelerinde bu geçer arkadaşlar. Üç kişiye aittir dedik zaten. Peki Kırgızlara ait olduğu düşünülen tabletler Yenisey yazıtları olarak geçiyor. dördüncü yüzyıla dayandığı söylenir. Ee, Yenisey yazıtlarının çok bir şey yok elimizde bununla ilgili. Ama Uygurlara geldiğimizde Uygurlarda çok fazla yazıt var. Neden arkadaşlar? Çünkü adamlar biliyorsunuz Maniizm diniyle birlikte bilime, sanata, edebiyata, mimariye son derece önem vermişler ve bunun neticesinde de çok fazla yazılı eser ortaya çıkarmışlar. İşte Sino işi bunlardan bir tanesi. İşte başkent Karabalsagun'la başlayan Karabalsagun yazıtları. Altın Yarık sekiz Yüknek, Uygur kurallarının anlatıldığı. Ee, Uygur hükümdarı Moyançur adına yazılan bir yazıt yine. Yine tariyat ve arkadaşlar iyilikle kötülüğün mücadelesinin anlatıldığı Prens Kalyanamkara ve Papamkara yazıtları da Uygurlara ait yazıtlar olarak dikkatimizi çekiyor arkadaşlar. Uygur alfabesi ilginçtir. E, Türklerin ilk alfabesi olmamasına rağmen e, en fazla kullanılan alfabedir. İkinci milli alfabemizdir bizim. on sekiz harften oluşur. Soğut alfabesinin biraz gelişmiş şeklidir Uygur alfabesi. Sadece Uygurlar değil, özellikle Karahanlılarda da Uygur alfabesini çok net görüyorsunuz. Yani ilk alfabe Göktürklere ait olmasına rağmen çok fazla kullanılan alfabe Uygur alfabesi olarak karşımıza çıkıyor. Arkadaşlar Türklerin ilk tiyatrosu Mount Smith olarak geçiyor. Hemen şuraya bir not düşeyim isterseniz. Ee, şuraya yazalım. İlk Tiyatro Türklere ait ilk tiyatro arkadaşlar. Main Smith olarak geçiyor ve bu R harfi bu arada arkadaşlar. İlk şairimiz, ilk şairimiz ise yine Uygurlardan çıkıyor. Aprın Çor Tigin. İlk yazdığı şiire internetten ulaşabilirsiniz arkadaşlar. İlk yazdığı şiire internetten ulaşabiliyorsunuz. Bizim ilk şairimizdir Aprın Çortigin. Evet, bilim ve edebiyatla ilgili e, genel itibariyle söyleyeceğimiz şeyler bunlardan ibaret. Özellikle yazılı e, edebiyatta Orhun abidelerine dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Soru değeri daha yüksek. Geliyoruz eski Türklerde son konu bilim ve sanat arkadaşlar. Şimdi klasik bir söylem var. Eski Türkler göçebe. Şimdi bu hayatın her aşamasına tabii ki yansıyacak. Yani e, sanatı da yansıyacak, bilime de yansıyacak, edebiyata da yansıyacak, siyasete de yansıyacak, devlet yönetimine de yansıyacak, toplumsal yaşama da yansıyacak, e, sosyal yapılanmaya da yansıyacak, her şeye yansıyacak. Yani göçebelik her şey. Ki nitekim yansımış, sanatta da yansımış arkadaşlar. Bakın, Türkler yerleşik hayata geçene kadar sanat eserlerine baktığınızda taşınabilir sanat eserlerinin daha ağırlıklı olduğunu görürsünüz. Mesela küçük heykelcikler e, taşınabilir sanat. Halı kilim mesela, çadırlar mesela taşınabilir. Mesela kılıç kabzaları, kemer tokaları üzerindeki işlemeler, özellikle hayvan üslubu, kurt başı gibi, at başı gibi, kartal başı gibi hayvan üslubu işlemeler taşınabilir sanatta karşımıza çıkan önemli unsurlar. Bakın biz yerleşik hayat dediğimizde Uygurlardan bahsediyoruz. Neden? Çünkü İslamiyet öncesi Türklerde yerleşik hayata ilk Uygurların geçtiğini görüyoruz. İlk Uygurların yerleşik hayata geçmesi Türklerde birçok yapıyı değiştirdiği gibi sanatı da değiştirecek arkadaşlar. Neden? Şimdi artık yerleşiksiniz, bir yerden bir yere giderken yanınıza taşınabilir sanat eserleri almanıza gerek yok. Daha kalıcı sanat eserlerini Uygurlarda görüyorsunuz. Ne mesela? Mimari mesela kardeşim. En yaygın görünen kalıcı sanat, mimari eserler, evler yapıyorsunuz. Eskiden çadırlarda yaşıyorduk. Evlerin yanı sıra Evlerin yanı sıra saraylar yapıyorsunuz. Hükümdarlar artık otağlardan çıkıyorlar, saraylara geçiyorsunuz, geçiyorlar. İbadethaneler, tapınaklar yapıyoruz arkadaşlar. Bunlar yerleşik sanat eserleri olarak karşımıza çıkıyor. Eski Türklerde arkadaşlar ahşap da çok fazla kullanılıyor. Buna da dikkat etmemiz gerekiyor. Eski Türklerde ahşap var. Peki göçebe olmak ciddi anlamda bizim sanatımızda etkiliyor. Özellikle sanat eserlerinde iki e, unsur çok yaygın. Birincisi hayvan motifleri, ikincisi bitki motifleri. E, bunlar eski Türklerde sanatsal anlamda çok fazla kullanılıyor. Bakın az önce bahsettiğim mesela kemer tokaları, mesela kılıç kabzaları. Buralarda hayvan başlarının kullanılması ve çok fazla kullanılması eski Türklerde bir hayvan üslubu olduğunun da kanıtıdır. Özellikle kurt başı ve e, at başı figürler çok fazla eski Türklerde yaygın olarak karşımıza çıkıyor. Biz buna hayvan üslubu diyoruz. Bakın İslamiyet sonrasında geometrik motifler ve bitkisel motifler çok ön plandayken İslamiyet öncesi Türklerde hayvan üslubu çok ön planda sanat olarak karşımıza çıkıyor. Bakın kakmacılık var. Az önce ahşaptan bahsetmiştim size hatırlarsanız. Değil mi? Halı, kilim bunlar taşınabilir sanat eserleri. Bunun yanı sıra freskler var. Uygurlarda görüyorum ben ilk kez. Minyatür Uygurlarda görüyorum ben ilk kez. Çini Uygurlarda görüyorum. Ya hocam bunlar İslamiyet'le beraber gelmemiş miydi? Gelmedi kardeşim. İslamiyet'ten önce Uygurlarda minyatür ve çiniye rastlıyorsunuz. Yani e, yerleşik hayata geçmeleri bu sanatı kullanmalarında ciddi etkili. Ne etkili özellikle? Mani dini etkili. Mani dini Uygurları çok etkiliyor arkadaşlar. Özellikle hatırlarsanız Uygurlardan bahsederken Mani dininin en fazla sanat alanında e, etkili olduğunu söylemiştik. Bunun da nedeni dinin kurucusunun bir ressam olması. Ve bu ressam tabii ki E, toplumlara dinsel anlamda en fazla hangi fraksiyonda yönlendirme yapacak? Sanat alanında yönlendirme yapacak. Değil mi? Minyatür ve Çinicilik de bunlardan bir tanesi. Peki eski Türklerde sanat bu. Uygurlara kadar sanat eserlerimi üzerimde taşıyorum. Uygurlarla birlikte sanat eserleri daha kalıcı hale geliyor. Hayvan üslubu benim için çok ön planda. Minyatür ve Çini'yi Uygurlarda görürsem şaşırmayacağım. Bunu artık net olarak biliyoruz. Ve gelelim bilime. Arkadaşlar, çiçek aşısı.
Osmanlı'da ilk Lale Devri'nde göreceğiz biz çiçek aşısını. Ama Türk tarihine baktığınızda eski Türklerde Uygurlar çiçek aşısını kullanıyorlar. Bu bilim anlamında da eski Türklerin ciddi bir e, artısının olduğunu gösteriyor. Gök bilimiyle ilgileniyoruz. Nereden biliyorsun? Çünkü on iki hayvanlı takvimi yapmışız arkadaşlar. Türklerin ilk milli takvimidir. on iki hayvanlı takvim. Peki Türkler on iki hayvanlı takvimin dışında başka ne tür takvimler kullanmışlar? Ee, Türkler on iki hayvanlı takvimin dışında Celali takvimi, Hicri takvimi, Rumi takvimi ve özellikle Cumhuriyet dönemiyle birlikte miladi takvimi kullanmaya başlamışlar. Bunların içerisinde arkadaşlar on iki hayvanlı takvim güneş yılıyla hesaplanmıştır. Hicri takvim ay yılı hesaplanmıştır. Celali takvimi güneş yılıdır. Rumi takvim güneş, miladi takvim güneş yılıdır arkadaşlar. Yani bizim kullandığımız takvimler içerisinde ay yılı hesabının kullanıldığı tek takvim hicreti başlangıç olarak alan, altı yüz yirmi üç hicreti başlangıç olarak alan hicri takvimdir arkadaşlar. Hicri takvim ay yılıdır. Bunun dışındaki bütün takvimlerimiz, kullandığımız takvimler güneş yılı takvimi olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi bakın, çiçek aşısı dedim. Al cebine koy. Efendime söyleyeyim. Takvim dedim. on iki hayvanlı takvim. Al cebime koy. Bir önceki derste ahiret inancından bahsederken mumyalama demiştim. Bu üçü bana neyi gösterir? Bak, takvim, mumyalama, çiçek aşısı. Bu üçü bana Türklerde bilim olduğunu gösterir arkadaşlar. Türklerin bilimle uğraştığını gösterir. Yine Türklerde madenciliğin, altın işlemeciliğinin ne kadar ileri olduğunun en önemli kanıtı geçen yıl on iki Eylül on iki Ekim arası Ankara Medeniyetler Müzesi'nde de sergilenen altın elbiseli adam zırhıdır arkadaşlar.
on iki binden fazla düğüm vardır, altın düğüm vardır üzerinde ve dolayısıyla Türklerde madenciliğin, altın işlemeciliğinin ne kadar önemli olduğunun bir kanıtıdır bizlere. Altın elbiseli adam zırhı. Yine e, ilk düğüm halımız Pazırık Kurganı'nda bulunan Pazırık halısı Asya Hunlarına ait olduğu kabul ediliyor. Asya Hunlarına ait olduğu düşünülüyor. Bu da Türklerde sanatın ne kadar ileri olduğunun bir kanıtıdır arkadaşlar. Eski Türklerde matbaa var mı? Var. Uygurlarda var. Nereden anlıyoruz hocam matbaa olduğunu? Tahtadan yapılmış harfler var arkadaşlar. Bunun yanı sıra baskı araç gereçleri, bunun yanı sıra hareketli harf sistemi var. Bunlar eski Türklerde matbaa olduğunun kanıtı arkadaşlar. Net bir biçimde. Peki bir şey daha söyleyeyim size. Türklerde tarımın olduğunun kanıtı. Bak güzel kardeşim. Değirmen taşları, değirmen e, taşları ve e, tohum depoları bizlere e, tarımın olup olmadığı konusunda bilgi verir. Mesela değirmen taşı Türklerde tarım olduğunu göstermez. Neden? Tohum alırsın, değirmen taşlarında öğütürsün, un yaparsın. Bu tarım olduğunu gösterir mi? Mesela arkadaşlar, efendime söyleyeyim, ee, tahıl depoları, tahıl depoları bize tarımın olduğunu göstermez. Aldım dışarıdan getirdim depoya koydum. Olabilir. Tarım aletleri, ha, tarım aletleri bana tarımın olduğunu gösterir. Yanmış tahıl, tahıl tohumları, evet, tarım olduğunu gösterir. Ama kardeşim, değirmen taşları, tahıl depoları eski Türklerde tarımın olduğuna kanıt değildir arkadaşlar. Net olarak alın, cebinize koyun. Bir iki terimden bahsedeyim. Mesela eski Türklerde küreş dediğimiz bir şey var. Güreş arkadaşlar bugünkü anlamıyla. Mesela tepük dediğimiz bir oyun var. Futbol, futbol, bugünkü futbol. Ha İngilizler falan buldu diyoruz ya. Hikaye, atası bizimkiler. Seyirtme denilen bir oyun var arkadaşlar. Hani bazen edebiyatta da kullanırız. O tarafa doğru seyirtti deriz. Seyirtme eski Türklerde yaya olarak yapılan yarıştır arkadaşlar. Eski Türklerde yaya olarak yapılan yarıştır. Yumuş Çeyizdir eski Türklerde mesela. Kalın başlık parasıdır. Kendi adımızda söyleyelim, eski Türklerde öğretmene bahşi adı verilir arkadaşlar. Yine ganimet ifadesi de ulca olarak geçmektedir. Bakın arkadaşlar, İslamiyet öncesi Türk tarihiyle ilgili sizlerle son videomuzdu bu. Buradan buraya kadar anlattığımız derslerden sınavda size bir tane soru gelecek. Ağırlıklı olarak kültür medeniyet, kültür medeniyette de devlet yönetimi, bilim ve sanat ve edebiyat üzerinde yoğunlaşmanızı istiyoruz. Siyasi tarih sorusu gelmez mi hocam? Elbette gelebilir. Daha önce de gelmişliği vardır. Özellikle üç büyükler dediğimiz A. Hunlar, Göktürkler ve Uygurlara siyasi tarihte biraz daha dikkat etmek zorundasınız. Zaten e, videolarımız, soru videolarımızda da İslamiyet öncesi Türk tarihiyle ilgili sorularla sizlerle birlikte olacağız arkadaşlar. Ee, bu videoyla bu bölümümüzü sonlandırıyoruz. Bir sonraki videomuzda sınavda size iki soruyla gelecek olan Türk İslam tarihinde birlikte olacağız. Hoşça kalın arkadaşlar.